Diyoruz. G N sıfır G N Enter sıfır tire tire geliyor. G N ile sıfır iki yapıyorum. Enter'lıyorum, yirmi oldu. G N ile yirmi bir yaptım. Enter'ladım, iki yüz on. G N ile iki yüz on iki yaptım. Trabzon. Dara tuşuna basıyorum. Kap geliyor. Burada Trabzon tuşu hane kaydırıyor. Terazimizi herhalde iki yüz kilogram yapacağız. Şu şekilde Trabzon'la hane kaydırıp sıfırla rakam değiştirerek iki yüz yaptım. Buradaki D taksimat kısmıdır. Bunu sıfır tuşuyla değiştirip sıfır nokta iki yapacaksınız. Enter'ladım. Fransa ile iki adım geri geldim. Üçlü parametreler. Enter, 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 üç yüz bir, Enter. Terazim boş olması lazım. Terazim boşken sıfır C A yazarken Enter'a basıyorum. Boşunu öğreniyor. Atıyorum terazime elli kilogram koydum. Yükledim. Trabzon'la hane kaydırıyorum. elli kilogramı ekrana yazıyorum. Sıfırlama tuşuyla. elli kilogramı yükledim. Enter'a basıyorum. Parametrelere geri çıkıyor. F ile geri geliyorum. Save geldiği zaman Enter'a basıyorum. Bu kadar.